Merhaba, ismim Seçin Girgin. YÖKDİL sağlık sorularını çözmeye devam ediyoruz. Sağlık olmasını da çok önemsemeyin arkadaşlar. Sosyalden veya fenden de giriyorsanız bu videoları mutlaka izleyin. Çünkü zaten e, yani alanlar arası bir geçirgenlik de söz konusu. Yani sosyalden hazırlanan biri de sağlıkla ilgili bir soru zaten çözebiliyor. Sordukları şeyler aynı. Yani şuradaki kelimeler ve yapılar aynı. Sadece içerik farklı. Present Perfect'i ölçüyorsa Present Perfect'i ölçüyor zaten. Bunu sosyalde de yapıyor, fende de yapıyor, sağlıkta da yapıyor. Aşağı yukarı da aynı şekilde yapıyor. Aşağı yukarı değil, tamamen aynı şekilde yapıyor. Onun için rahatlıkla bunu da izleyip faydalanabilirsiniz. Hemen başlıyoruz. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Buradaki şimdi biraz hızlı geçiyor olabilirim. Size de hızlı gelebilir. Bu üçüncü video olduğu için böyle. Bir de şundan dolayı, yani mümkün olduğu kadar az zaman harcamamız lazım ki okuma parçalarına vakit kalsın. Çünkü öğrencilerden hep duydum şu. Hocam işte okumaya vakit kalmadı. altmışıncı soruda kaldım. yetmişinci soruda süre bitti. E, İlk son sorunun, son on sorunun günahı ne? Belki kolay da o sorular görmediniz ki. Burada ne yapacağız? Bu soruları görmek için zaman kazanacağız. Studies in the nineteen seventies diyor ya, bu past olacak. Studies, tamam. Ha, revealed that dedi. Bakın yüklem var burada. Allah Allah, bu o zaman yüklem değil. Studies in the seventies revealed that. Bu ilginç. O zaman bu dursun bir. Şimdi bunu anlamadım. Çünkü burada bir yüklem var. O zaman burada ne soruyor bana? fifty percent of children signs of emotional disturbance several years after their injury. Çocuklar sakatlık geçirdikten sonra bununla ilgili çeşitli duygusal travmalar yaşıyorlarmış. Sorunlar yaşıyorlarmış. Peki, burada past olabilir bu. Çünkü yetmişlerde yapılmış bir çalışmada elde edilmiş bulgulardan bahsediyoruz. Bu past olabilir. Ama asıl şuna taktım ben kafayı. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. Burada bir yüklem var. Yani bu benim yüklemim zaten. Predicate bu. O zaman burada bir relative clause var. Yani studies which were, bunu soruyor arkadaşlar. Bunu zaten okurken de iyi anlamamız lazım. Çeviri sorularına mesela. Bunu iyi analiz etmemiz lazım. Which were conducted aslında bu. Yani bin dokuz yüz yetmişlerde yapılan araştırma ortaya çıkardı ki, kötü bir çeviri. Aslında bunun doğru çevirisi şu. bin dokuz yüz yetmişlerde yapılan araştırma şunları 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 ortaya çıkardı diye çevirmem lazım. Yani reveal son kelime olacak. Which were conducted. Hatırlıyor musunuz? İkinci ya da birinci videoda bunlardan bahsetmiştim. Böyle virgül geliyordu, ing ile devam ediyordu. Değil mi? Orada demiştim ki bunlar kısaltılabiliyor ya da reduce olabiliyor. Reduce olabiliyor demiştim. Ee, şuradan which'i ve were'ü atabiliyorum arkadaşlar. Ne oluyor o zaman da? Conducted oluyor. Showed da zaten tutuyor.
Şimdi which were'ı ne yaptım? Attım. Peki hocam, ben bunu atacağımı nereden bileceğim? Yani burada conducted demiş, geçmiş. Bu past derim, geçerim ben. Yine conducted derdim. Veya işte had been conducted derdim gibi. Şurada arkadaşlar şuna bakalım. Study nedir? Araştırmalar. Conduct ne? Yapmak. Yani yerine getirmek. Carry out. Do. Şimdi araştırmalarla yapmak fiili arasındaki ilişkiye bakalım. Pasif olmak zorunda. Pasif olmak zorunda olduğu için şurada studies conducted bir aktif bir cümle olamayacağını anlayacağız. Yani bunu bir cümle olmadığını, bunun bir reduced relative clause olduğunu anlamamız lazım. Çünkü study ile, yani özne ile yüklem arasındaki ilişki pasif bir ilişki. Dolayısıyla conducted olmak zorunda. Yani which were conducted'ın tersi. Aktif olsaydı conducting diye devam ederdi. Researchers conducting studies diye gidebilirdi. Engineers at the Georgia Institute of Technology and Stanford University. İşte burada mühendisler small autonomous device with a flexible sensor that to the skin to measure the changing size of tumors below. Burada mühendisler bir şey bulmuş. Onu anlıyoruz. Yani bir şey ortaya çıkarmışlar, yaratmışlar. Bu da deri altına a flexible sensor that to the skin, yani şey adhere, yani yapışıyor, deriye yapışıyormuş. Changing size of tumors, yani derinin altında olan tümörün işte büyümesini takip ediyor aslında bir yerde. Böyle bir şey geliştirmişler. Bunun şimdi past olma ihtimali var mı? Var. Present perfect olma ihtimali var mı? Var. Geliştirdiler. Evet. Şimdi Türkçe'de geliştirdiler diyoruz da onu present perfect de ifade edebiliyoruz İngilizce'de. Had created olmuyor arkadaşlar. Çünkü burada bir iki tane e, zaman verilmiş de biri öncesi, daha öncesinde olmuş gibi bir durum yok. Create olur. Created olur. Have created olur. Will create de olur aslında. Ama would be adhered. Bu olmadı. Yani bunun olması için bir neden yok. Yapardı, ederdi demiyor. Yapacak diyor. Dolayısıyla bunu gönderdik. That will be adhered olsaydı bir ihtimal. Future, future giderdi. Peki. O zaman B'nin ikinci tarafına bakalım. Should be, şimdi should olmaz çünkü yapış, yani bu deriye yapıştırılmalı demiyor. Yapıştırılması e, gerekir demiyor. Yani should burada bir tavsiye niteliği taşıdığı için bu olmuyor. Had to be. Bu niye past olsun zaten? Yapıştırılmak zorunda kaldı. Olmaz. Can be adhered. Yani burada aslında ne diyor? Mühendisler deriye yapıştırılabilen esnek bir sensör geliştirmişler. Bu da tümörün, işte derinin altında olan tümörün ne kadar büyüdüğünü, işte değişikliklerini ölçümlüyormuş. Bu can be adhered, yapıştırılabilen, yani deriye yapıştırılabilen anlamında. Can be burada çok güzel oldu. Güzel bir kelime var mı başka bakıyorum. Pek bir şey yok. Devam ediyorum.
Yine şöyle bir tarıyorum. Several alternative therapies as treatments for allergies. Burada bir şey yok. Aslında şurada hani present perfect olabilir. Yani birçok alternatif terapi geliştirildi, denendi. Yani şu ana kadar anlamı verebilir. Present perfect'te bir şu ana kadar anlamı vardır arkadaşlar. A long-term study conducted by the Mayo Clinic in, çok güzel, iki bin altıda Mayo Clinic'in yaptığı araştırmaya, çalışmaya göre bu past olacak arkadaşlar. İkinci taraf past olacak. Bundan emin oldunuz mu? Korkmayın artık. ikiye düşürürsünüz seçeneği. Bazen bire düşürürsünüz, bazen üç olur. Y D S olsaydı üç seçeneğe düşürürdünüz. Ee, çok emin olamazdınız. Oraya modal falan da koyabilirdi. Şu concluded olma ihtimali çok yüksek. Had concluded olmaz. Olması past perfect olması için bir neden yok. By'lı bir yapı yok çünkü. Concludes olmuyor. Was concluding sonuçlandırıyordu. Bu continuous ifadeleri her zaman mesafeli olalım arkadaşlar. Is concluding, was concluding gibi. Has concluded olmaz çünkü iki bin altı diyor. Burada, burada ne diyor? Birçok alternatif terapi, alerjileri işte e, alerjilerin neydi? E, alerjileri tedavi etmek için birçok alternatif terapi denenmiş olmasına rağmen Mayo Clinic'in uzun vadeli yaptığı bir araştırmaya göre hiçbiri etkili olmadı diyor. Concluded. Bakın gördünüz mü? Study conducted. Artık bunu anlıyorsunuz. Study araştırma, conduct yapmak. E, study araştırma yapmak. E, demek ki pasif bu. Which was conducted. Tamam. Buna aman dikkat. Bunu bu İngilizce'de çok fazla sorulan, çok fazla kullanılan bir yapı. Yani bunu sadece YÖKDİL bağlamında söylemiyorum. Bir şey okurken de yüklemi doğru anlamıyorsanız, yani yüklemi doğru bir yerde bulmuyorsanız zaten çeviri sorularını yapmanız da çok zor olur. Onun haricinde cümleyi anlamanız çok zor olur. Zaten bütün dillerde e, bunu e, şu anda referans veremeyeceğim size ama e, bütün dillerde iki tane öge olmak zorunda. Bunlardan bir tanesi özne, bir tanesi yüklem. Dünyada bir sürü dil var. Tabii birçoğunun biz haberimiz bile yok. Bunların hepsinde özne ve yüklem oluyor. E, yani diğerleri olmayabiliyor bazı ilkel dillerde, işte kabile dillerinde falan ama yüklemi doğru bulamazsak cümleyi anlayamıyoruz. Cümlenin gidişatıyla ilgili bir fikrimiz olmuyor. Bakalım şimdi. Chronic tension headaches in children younger than six years, but tension headaches in adolescents. Bakın burada simple present olacak. Çünkü kronik e, tansiyon baş ağrıları, burada tansiyon baş ağrılarının yanlış çeviri olabilir. Bunun özel bir adı olabilir. Siz daha iyisini bilirsiniz. Burada in children younger than six years, yani şeylerde altı yaşından küçük çocuklarda görülebiliyormuş. Ama tension headaches Yetişkinlerde veya işte erken yirmili yaşlarda başlıyormuş. Tamam, yani kronik olmuyormuş yani çocuklarda. Bu arada çok değil anlamında. Bu simple present, simple present olacak arkadaşlar. Bir şey demiyor. Yani orta çağda şöyleydi veya önümüzdeki yıllarda böyle olacak gibi bir şey demiyor. O zaman A'yı gönderdim, B'yi gönderdim. C dursun. D'yi gönderdim would start'tan dolayı. E'yi de gönderdim. Have been reported. Şurada present perfect sizi aldatmasın arkadaşlar. Present perfect, simple present'la akademik dilde çok benzeşir. Birbirleri yerine geçebilir. Tamam. Bunu şöyle past gibi düşünmeyelim yani. Have been reported. Bu e, bildirilmiş yani, varmış böyle şeylerde çocuklarda. otuz beşinci soruya bak-, bakıyoruz arkadaşlar. Çevresel faktörlerin işte alerjik hastalıkların neden arttığını, bin dokuz yüz seksenlerden beri neden arttığını açıkladığı düşünülüyormuş. Yani çevresel faktörlerden artıyormuş diyebiliriz. Şimdi şurada since bin dokuz yüz eighties'i gördünüz. Şuranın present perfect olduğunu anladınız. Öğrenciler bayılıyor böyle sorular. Hocam since var present perfect değil mi? Evet. E, bu taktikleri de çok abartmamak lazım arkadaşlar. Ideal'da bir tane since çıkacak da onun yanında present perfect olacak da. Yani bel bağlamayın. Tabii ki bu güzel bir şey. Çıkarsa harika. Ama bunun üzerinden bir sınav hazırlığı da olmaz tabii. Okuma becerimizi geliştirmemiz lazım. Şuranın present perfect olduğunu anladığıma göre A olur, diğerleri olmaz. Yani benim bu aslında videolardaki asıl amacım arkadaşlar, şurada size az vakit harcatmak. Yani başka bir şey değil. Çünkü okuma bölümüyle ilgili tabii ki videolar hazırlıyorum ama onların biraz yani işte onları koyunca da şey oluyor. Hocam ya yetmiş dakika video mu olur, kırk dakika video mu olur diyorsunuz bazen. Ama ya okuma böyle anlatılmalı ki siz onun üzerinden yavaş yavaş böyle hızlandıracaksınız süreci. Bu sefer de şey oluyor. Bir, bir sene önceden video yüklüyoruz. Hocam daha sınava çok var oluyor. Bir ay kala <laughs> çalışmaya başlıyorsunuz. Bu sefer de hocam zaman yok şimdi onu boş ver, bana taktik ver diyorsunuz. Biraz durum da karışık yani. Ee, onun için uzun vadeli çalışmak lazım. Neyse ben şimdi burada size mümkün olduğu kadar vakit kazandırıcı bir şeyler öğretmeye çalışayım. Şurada are taught olacak çünkü şu andan bahsediyor. Since olduğuna göre de present perfect olması doğaldır. Devam ediyorum. Bakın if clause'larda ne yapıyoruz? If clause'un matematiği vardı. Şurası present ise burası present olabilir. Modal tabii ki bunlar modal'lar da dahil ya da future olabilir. Şurası, şuna P R diyeyim de e, past'la karışmasın. Burası past ise burası would oluyor. Burası past perfect olursa öteki tarafta would veya would have bir şey oluyor. Dolayısıyla A mesela if clause'un mantığına uymuyor. Yani if clause'da iki tane böyle boşluk görürseniz seçeneklere bakabilirsiniz. Continued wanted diye bir kombinasyon yok. C kombinasyonu da yok. D kombinasyonu da yok. E kombinasyonu var. Bakın soruya bakmadım hiç. If clause varsa bunu yapabilirsiniz. Tabii ki gene kontrol edin yani. Bendeki, ben tabii yirmi senedir bu işi yaptığım için bir özgüven geldi bana yani artık gelsin yirmi sene olmuş. Ama siz tabii ki bir bakın ama if clause'larda şu dörtlü kombinasyonların hiçbiri olmuyor. Şu oluyor. Şu taraf simple present, bu tarafta future present arası bir yapı. Yani O T C symptomları yaşıyorsanız diyor. Uh, using O T C acne treatments, yani bilmiyorum açılımını, siz bilirsiniz. Uh, acne yani bu işte sivilce şey e, yaşıyorsanız diyor. You may want to consider reaching out for professional treatment. Yani profesyonel bir yardım almanız gerekebilir. Bunu isteyebilirsiniz diyor. Experience symptoms, semptom yaşamak, semptomların başından geçmek anlamında. Experience tecrübe etmek değil arkadaşlar, sadece başından geçmek anlamı da var. Özellikle de olumsuz kullanılır. Experience a problem gibi. On July sixth ders gibi bir soru. Bakın bunu gördüm. Şuranın past olduğunu biliyorum artık. Şunu gönderdim. Bu dursun. Bunu gönderdim. Bunu gönderdim. Bu da e, büyük ihtimalle gitti de dursun. Bazen sorular bu kadar kolay oluyor arkadaşlar. Yani amacım da bu zaten yani. Bunu hızlı çözün. The first of fourteen daily doses of rabbit spinal cord suspensions into nine-year-old Joseph Meister. Louis Pasteur ne yapmış bin sekiz yüz seksen beşte? Bu tavşanın omurilik herhalde şeyinden bir aşı yapmış. Kime? Joseph Meister'a. Bu çocuk da kuduz bir köpek tarafından iki gün önce ısırılmıştı diyor. Bakın ders gibi bir soru. Şöyle bir, şurada bir olay var. Yani altı Temmuz bin sekiz yüz seksen beşte bir aşı yapılmış. Kime? dört Temmuz'da köpek tarafından ısırılmış olan bir çocuğa. Past perfect olacak yani. Tamam, iki olay var. Biri ötekinden daha geçmiş. Ders gibi bir soru. Harika. Devam ediyorum. Use of blue light emitting mobile devices. Bu mavi ışık yayan mobil cihazlar. To disrupt the sleeping patterns in children, but new findings. New findings'ten sonra present perfect gelme ihtimali çok yüksek. Yeni bulgular. There could be additional risks for child development diyor. Yani bu mavi ışıklar uykuyu bozar. Çocuklarda uykuyu bozuyor diye bir bulgumuz var. Yani buna ilişkilendirilmiş ama yeni bulgular daha büyük sorunlar da olabileceğini, daha ek bir takım çocuk gelişimiyle ilgili sorunlar olabileceğini de göstermiş. Demek ki will be linked olmaz. Zaten bu yapılmış, yeni bulgular gelmiş. Is linked, will suggest olmaz. Yani is linked olur da will suggest ne olsun? Yeni bulgular bunları da ortaya çıkaracak değil. Yani yeni bulgular ortaya çıkardı olur. Was linked, are suggesting fena değil. Yani ilk başta bunlar bulundu, şimdi de yeni bulgular da bunu bize söylüyor diyebilir.
Has been linked suggest. Bu daha iyi oldu. Çünkü bu zaten biliniyordu, ilişkilendirilmişti. Yeni bulgularda bunu şey yapıyor dedi. Ortaya sunuyor dedi. Bir de şurada continuous'ları her zaman bir mesafeliyiz arkadaşlar. Suggesting demez. New findings dediğimiz çünkü genel bir şey. Bunlar da bir şeyi ortaya koyuyordur zaten. Had been linked, was suggesting olmaz, new findings'e uymadı. Dolayısıyla C veya D arasında kalmıştım. D çok mantıklı oldu. Yani mobil e, cihazlarda işte şeyin, bu mavi ışığın uyku bozukluğu ile ilişkilendirilmesi var. Tamam, bunu biliyoruz. Ama yeni bulgularda şunu öne sürüyor dedik. Öne sürüyor derken tabii Türkçe'de öne sürmektedir demem lazım aslında. Türkçe biraz daha continuous kullanıyoruz. Yani yapıyor, ediyor diyoruz ama İngilizce'de bunu demiyoruz arkadaşlar. İngilizce'de daha çok present simple ifadeler kullanılıyor. D burada mantıklı. Mesela şurada previously diye başlasaydı was linked derdim. Ama demedim. Ee, ama demedi. Ee, are suggesting de veya are suggesting ve suggest arasında kaldıysanız yüzde doksan suggest doğrudur arkadaşlar. Ee, yani continuous olmayan ifadenin daha doğru olma ihtimali yüksek. Gördüğünüz gibi her zaman bir açık kapı bırakıyorum. Öğrencilerimle de dersleri yaparken de her zaman şey derim. Şu ana kadar sorulmadı. Bu beni hayatımı kurtarıyor. Çünkü e, sorulmaz, çıkmaz falan diyoruz. Bazen hani shortcut yapıp hani çıkmaz demek ne demek aslında? E, çıkar tabii yani de. Yani çıkma ihtimali düşük diyoruz aslında. Bazen öğrenciye de sen alırsın bu skoru diyorum. Hocam alır mıyım gerçekten? Ya ben müneccim değilim yani <laughs> alırsın derken yani alma ihtimali yüksek demek istiyorum. Sen anla onu işte veya alamazsın deyince vay işte alamazsın dedi. Öyle değil. Yani ihtimal yüksek, ihtimal düşük. Continuous ifadelerin çıkma ihtimali düşük. Daha çok simple present, present perfect ve simple past ifadelerin çıkma ihtimali yüksek. Bu şu ana kadar böyle oldu. Bundan sonra da böyle olacaktır. Çünkü İngilizce böyle bir dil. Ee, yani continuous ifade daha az. Biz daha çok kullanıyoruz İngilizce'de. Polio, by a virus that enters the mouth through water or uh, water or that by fecal matter. Bu işte dışkı diyelim. Şöyle bakalım. Polio burada arkadaşlar genel geçer bir şeyden bahsedecek. Öyle değil mi? Was caused demez. Yani polio çünkü hala bundan dolayı oluyor. Has been caused bir ihtimal. Çünkü çok genel geçer değil. Yani ola, ola gelmektedir gibi bir ifade. Niye? Olmaktadır der. Is caused harika. Would olmaz. Niye olsun? Could be caused. Bundan olabilir. Bu da will be'den dolayı gitti. Şimdi polionun neden olduğunu ben bilmiyorum açıkçası. Siz biliyorsunuzdur da. Could be caused başka sebepten de olabiliyorsa tamam ama will be contaminated olmaz. Will'den dolayı gitti. En mantıklısı is caused gibi görünüyor.
Şu zaten would be contaminated'den dolayı bu da gitti. Şimdi ne diyor burada? Polio işte vücuda giren, ağız yoluyla giren işte yiyecek ve gıda alımı veya sudan geliyormuş. Bu su da işte fecal dediğimiz bu işte kirletici bir dışkı gibi bir maddeyle kirlenmiş, kontamine olmuş durumdaymış. Yani bunu tüketirsek polio olma ihtimalimiz oluyormuş. Bu çok mantıklı. Burada is contaminated dese ne olurdu? Hiçbir şey olmazdı. Aynı anlama gelirdi aşağı yukarı. Biraz daha böyle süslemiş püslemiş. Bir polio sorusu daha geldi. Patients with paralytic polio on a respirator to help them breathe, particularly if they... Şimdi şuranın arkadaşlar if clause dedik ya. Bakın if clause olduğuna göre şuradan sonra simple present bir ifade gelmiş gelmesi çok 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 büyük bir ihtimal. Dolayısıyla şu ikiye baktım. Şu olur. B olur. Yani ikiye bakıyorum sadece ama. C olmaz. D olur. E olmaz. Peki. Bakalım şimdi. B had to be placed dedi. Past olmadı. May be placed. Yani paralytic polio yakalanan hastalar, şu with'i de bilelim arkadaşlar. Bir insandan hastalıkla ilgili bahsederken with kullanırız. On a respirator, bu işte solunum cihazına bağlanıyormuş. Nefes almaları için özellikle bu bulbar polio oldularsa, varsa diyor. Bu şekilde de e, kırkıncı soruya kadar çözmüş olduk arkadaşlar. Umarım faydalı oluyordur. Dediğim gibi süre bir ay kadar bir süreniz kaldı. temadil nokta com'da ücretsiz eğitimler var. Bazıları YouTube'da yok, orada var. Dediğim gibi tamamen ücretsiz, öyle hani ücretsiz deyip sonradan ya işte şöyle böyle demiyor <laughs> sistem, ücretsiz. Ee, ücretsiz diyorsak ücretsizdir. Ee, bizde çok şey yok. Ee, daha düz çalışan bir e, firmayız bu anlamda. Ee, ama e, daha böyle kapsamlı çalışmak istiyorsanız da sağlık, fen ve sosyal alanında özel Savaş Hoca'nın anlattığı e, bir şey de var. E, video serisi de var. Bu dil bilgisi paketiyle başlıyor. Önce bir önden bir dil bilgisini öğretiyor size. Daha sonra soruları böyle kelime soruları, işte preposition soruları, işte tense soruları, bunları tek tek tasnif edilmiş bir şekilde çözüyorsunuz. Sonunda program sonunda da binden fazla soru çözmüş oluyorsunuz açıklamalı olarak. Bir nevi dijital kitap aslında yani e, olmuş oluyor. P D F'leri de indirebiliyorsunuz. Ekstra testler de yükledik. Yani eğer vakit ayırırsanız rahat rahat çözülebilecek bir şey. Bu arada sağlık alanına özel bir şey de söyleyeyim arkadaşlar. Sağlık çalışanları bu türden video derslere çok yatkın.
Ee, onun için düşünün e, bu tür eğitimler almayı. Canlı eğitimlerden ziyade video eğitimler almanız daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Sağlık çalışanları özelinde. Çünkü sağlık çalışanları sürekli çalışıyorlar. <laughs> Ve e, yani nöbetçisiniz, işte olsunuz busunuz, bir türlü vakit bulamıyorsunuz yani. Ama ne yapıyorsunuz? İşte e, orada işte gece nöbetinde iki saat bir boşluk bulup orada iki saat çalışabiliyorsunuz. Bir de konsantrasyon sorununuz da yok sizin. Yani iki saat çok acayip bir bekleme odasında bir şey izleyebiliyorsunuz yani. Hani standart böyle hani YÖKDİL sosyalden hazırlanan bir bankacı öyle konforsuz yerde kolay kolay çalışamaz yani bir iki saat falan. Ee, yani alınganlık göstermesinler tabii de yani anladınız siz. Şimdi sağlık çalışanı alışkın. Yani işte doktorluk, hemşirelik falan okuyan, işte teknikerlik okuyanlar falan. Bu insanlar böyle çok uzun saatler çok konforsuz ortamlarda çalışmaya o kadar alışmışlar ki. Artık kafes dövüşçüsü gibisiniz siz yani. Onun için e, şimdi bazen mesela bize de soruyorsunuz canlı eğitimler var mı diye. Canlı eğitim var da gelemiyorsunuz ki. Salı günü geliyorsunuz, perşembe günü gelemiyorsunuz. Bu sefer ben kayıtları izleyeyim diyorsunuz. Sonra kayıtları izlemek çok mantıklı geliyor. Hiç gelmeyeyim bari diyorsunuz. E o zaman canlı ders için ekstra bir maliyet aslında. Yani o canlı ders o anda yapılıyor ve daha maliyetli sonuçta. Daha çok para ödüyorsunuz. E katılamıyorsunuz. Ne oluyor? Kayıtları izliyorsunuz. E madem kayıtları izleyeceksiniz o zaman kayıttan dersler alın. Daha ucuza alın. Daha rahat bir şekilde, esnek bir şekilde en azından vicdan azabı duymadan çalışın. Bunu da başarabiliyorsunuz. Zaten YouTube Analytics'te de verilere baktığım zaman en çok etkileşim sağlık çalışanlarından geliyor. Demek ki siz bu işe yatkınsınız. Yani bu şekilde çalışabilirsiniz. Umarım da istediğiniz puanı da alabilirsiniz. Görüşmek üzere, iyi günler.